Sebepleri örten, inkar eden ve onları terk etmeyi savunan kimse ne kadar da cahildir. Hakkın onayladığı bir şeyi terk eden, kul değil tartışan, alim değil bilgisizdir. Dostum, gafil ve cahillerden olmamanı tavsiye ederim. Sebepleri terk etmeyi savunurken bile kendini yalanladığını görüyorum. Çünkü sebepleri terk, onları reddetmek, sebeplere yönelmemek ve onları kullanmamaktan söz ederken bile söz gelişi susadığını görüyorum. Bu kez benimle sohbeti bırakıp su içmeye gidiyor, susuzluk acısını dindirmek üzere su içiyorsun. Acıktığında ise ekmek alıyor ve yiyorsun. Gayen ekmeğe uzanıp onu ağzına koymaktır. Ağzına koyduğunda ekmeği çiğner ve parçalarsın. Daha benim önümdeyken bile kendini ne kadar hızla yalanlıyorsun. Bakmak isteyince gözlerini açmaya muhtaç değil misin? Onları açman da bir sebep değil midir? Bir arkadaşını ziyaret etmek isteyince yürüyerek gitmiyor musun? Yürümek ona ulaşmanın sebebidir. Nasıl olur da sebepleri sebepler vasıtasıyla reddedebilirsin ki? Böyle bir bilgisizliğe kendini reva mı görüyorsun? Hakkın öğrettiği edeple hareket eden bilgili insan, Allah'ın bir yerde sabit kıldığını sabit kılan kimsedir. Böyle bir insan, Allah'ın bir yerden kaldırdığını, Allah'ın kaldırdığı bir şekilde kaldırır. Sonra sebepleri reddeden sen, salih bir kulsan, Rabbine ibadet ederken de kendini yalanlarsın. Yoksa ibadetin mutluluğuna vesile olacak bir sebep değil midir? Sebepleri reddetmeyi savunuyorsun, peki niçin ameli ve ibadeti bırakmıyorsun? Peygamber, nebi, veli, mümin, kafir, bedbaht veya mutlu hiçbir insanın mutlak anlamda sebepler boyundurluğundan çıktığını görmedim. Sebeplerin en küçüğü teneffüstür. Ey sebebi terk eden insan, bir an nefes alma bakalım. Nefes alıp vermek yaşamanın sebebidir. Bunu yaptığında ise sebebin altındasındır. Çünkü nefes alıp vermeyi terk etmek ölmenin sebebidir. Bu tarz ölmekse bedbahtlığın sebebidir. Biz Allah'ı başka şeylerle birlediğimiz gibi illet nedeniyle de birleriz. İlah olması bakımından bütün iş ona döner der ayette. O halde illet tevhidinin de ona ait olması gerekir. Bu sebeple ibadet etmek kulun asıl da sebebe muhtaç olmasından kaynaklanır. Böyle yapmakla kul kendi hakikatinin dışına çıkmamış olur. İbadet ise varlığın bekasına bağlı olduğu rızkıdır. İbn Arabi Futuhat-ı Mekke'de hiçbir kimse rızkını tamamlamadan ölmez. Senin rızkın varlığını ayakta tutan, güç ve hayatını sürdürmeni sağlayan şeydir. Toprağın ya da biriktirdiklerin değil. Çünkü bunlar senin de olabilir, başkasının da olabilir. Bir şey yiyip o şey zatına sirayet edince onun senin rızkın olduğunu bilirsin der.
Burada İbn Arabi'nin insanın kazandığı her besini rızık saymadığını görürüz. Bir şeyin rızık olabilmesi için sahibine dönüşmesi gerekir ki ona rızık denilebilsin. O halde rızık, rızıklananın kendisi haline gelen şeydir. Daha genel anlamda ele alındığında rızık, Hakk'ın yaratılmışa bahşettiği her şey için kullanılır. Bu bağlamda rızık manevi ve maddi olmak üzere ikiye ayrılır. Yeryüzündeki rızık cisimlerin kendisiyle var olduğu şeylerken gökteki rızık ruhların kendisiyle var olduğu besinlerdir. Bunların hepsi rızıktır. Maide 66. ayette Allah onlar üstlerinden ve ayaklarının altından yerlerdi ifadesinde de buna işaret eder. Ayetin sadece zahiri anlamına bakarsak bu rızkın gökten inen yağmur olduğunu, ayaklarının altındaysa türlü ekinlerin bittiği toprak, işte ondan çıkan besinler, bitkiler, ağaçlar vesaire diye ifade ettiği şeyleri görürüz. Ama ayetin batini anlamı çok geniş. Bilgi olarak alırsak verili ilimler ve kazanılmış ilimler olarak karşımıza çıkar. Üzerinden yerlerdi ya da gökten rızık olarak inen diye belirtilen verili ilimlerdir. Bunlar kazanım dışı bilgilerdir. Yani vehbi, ledünni ilimler. Ruhani, ulvi alemden, ilahi ilimlerden, yakini akli hakikatlerden, hak irfanından rızıklanır ve bunlarla Allah'ın mağfiretine ulaşılır. Bu nasıl olur peki? Hani madem verili ilim, Allah bunu bir çaba ve gayret olmadan verecekse, bunu da şu ayette dile getirir. Allah'tan korkun, o size öğretir. Ya da Allah'tan korkarsanız o sizin için bir furkan yaratır. Bu ayetler bizim için müjdedir. Ayaklarının altından yerlerdi ve yerden rızıklanırlardı diye bahsettiği de kazanılmış ilimlerdir. Yani takva ehlinin elde edeceği kazanılan kesbi ilimleri verir. Burada Allah onların çalışmasına ve gayretine işaret eder. Bunlar da cismani, sufli alemden kaynaklanan tabi ilimlerle maddi idraklerden rızıklanılır. Bunlarla mülk aleminin, yani bu yaşadığımız dünya hayatının marifetine ulaşılır. Allah kullarının bir kısmının gözlerine perde çekmiş. Onlar Er-Rezzak diye isimlendirileni değil de rızık denilen şeyi görmüş ve anlamışlardır. Rızık sandığımız gibi değil de o sebepte yaratılan şeydir ve bizi yaratan onu yaratmıştır. Hamd, alemlerin Rabbi Allah içindir.